Merhaba sevgili arkadaşlar. İsim analizlerinde takipçilerimizin isteklerine öncelik vermekteyiz. Merak ettiğiniz kişileri kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Aradığınız isimler henüz yapılmamışsa yorumlar kısmına istediğiniz isimleri ve görüşlerinizi yazmanızı sizlerden rica ediyoruz. Kişilerin tüm özellikleri, uyum dereceleri hakkında detaylı tam analizler için isim, soyadı, doğum tarihi bilgilerini mail adresimizden bize yazarak özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Videolarımız kendinizi ve çevrenizdeki kişileri daha iyi tanımanız için bizim sizlere hediyemizdir. Diğer isimlerin özelliklerinden haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sevgili Özge Nur, Türkçe kökenli olan isminiz Özge, iyi, güzel, şakacı, cana yakın, sıcakkanlı, yürekli ve gözü pek anlamına gelmektedir. Dışarıdan aldığınız enerjiyi içinizde saklıyorsunuz. Dışarıya kapalısınız. Bu da sizi biraz bencil gösteriyor. Fazla duygusal olduğunuz için kıskançlığa da yatkınsınız. Sevdiklerinizi çok sahiplenirsiniz. Ama yine de kendi istekleriniz ağır basıyor. Empati yetenekleriniz pek gelişmemiştir. İnatçı yönünüz bazen insanları sinirlendirecek noktaya ulaşır. Başarılı olmayı arzu edersiniz. Azimle çalışır ve istediklerinizi elde edersiniz. İnsanların hayranlıklarını kazanmak ve takdir edilmek hoşunuza gider. Sevgi dolu ve fedakarsınız. Gizliliği seviyorsunuz ve duygularınızı açığa vurmaktan kaçınıyorsunuz. Bilimsel açıdan araştırmayı, okumayı seven, akademik anlamda başarılı bir kişiliksiniz. Üstün güçlere sahip olma arzusu taşıyorsunuz. Üzüntü ve sevinci bir arada yaşarsınız. Ruhsal gelgitleriniz olabilir. Adınız size hızlı, ayırt edici bir zihinle arkadaş canlısı, dengeli, sevecen bir doğa veriyor. Başkalarıyla çalışmaktan ve organize etmekten hoşlanıyorsunuz. Ancak bazen güven eksikliği, kararsızlık ve hatta tembellik girişimlerinizi bozabilir. Kaliteyi takdir ederek ve paranın değerini bilerek finansal açıdan başarılı olmayı ve hayatın konforunu yaşamayı arzuluyorsunuz. Zor işlerden daha daha kolay yollarla para kazanmak istiyorsunuz.
Arapça kökenli olan isminiz Nur, aydınlık, ışık, parıltı, tanrısal bir güç tarafından gönderildiğine inanılan parlaklık, Mekke'deki Hira Dağı anlamına gelmektedir. Kur'an-ı Kerim'in yirmi dördüncü suresinin adıdır. Toplum kurallarına uymakta zorlanan farklı düşünceleri olan bir kişiliğiniz bulunuyor. Merkür tarafından yönetildiğiniz için hızlı hareket eder, hızlı düşünür ve hayal gücünü pratiğe dökebilirsiniz. Her zaman mükemmele ulaşma amacı taşırsınız. Duygularınız çabuk değişir. Utangaç tavırlarınız sizin içe dönük olduğunuz izlenimini verebilir. Fakat göründüğünüz gibi değilsiniz. Aşkta tutkulusunuz ve eleştirmeyi seviyorsunuz. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Para tutmakta zorlanabilirsiniz. Üstün güçlere sahip ve sağduyulusunuz. Durgun görünümlü, işlerini ağırdan alan bir görüntü çiziyorsunuz. Tereddütlüsünüz ve karar vermekte zorlanmalar yaşayabilirsiniz. İsminiz size organize etme yeteneğinin yanı sıra ifade edici, olumlu ve kendine güvenen bir nitelik kazandırıyor. İnsanlarla iyi çalışabilir ve onların faaliyetlerini yönetebilirsiniz. Müzik ve sanattan hoşlanıyorsunuz ve insanlarla tanışmayı ve kaynaşmayı seviyorsunuz. Giyim, eşya ve yiyecek seçiminde en iyi kalite standartlarına önem verirsiniz. Bazen başkalarına karşı hoşgörüsüz ve eleştirel olabilirsiniz. Hız, hızlı tartışabilir ve durumlara hükmedebilirsiniz. İsminiz adil bir denge derecesi sunsa da güçlü iştahınız, aşırı yeme, aşırı yemeğe meyilli olmanız, kilo almaya ve bunun sonucunda ortaya çıkan sorunlara neden olarak kişisel yaşamınızda huzursuz koşullar yaratabilir. Özge ve Nur isminizin ortak özellikleri: Işıklı, araştırmacı, umutlu, açık görüşlü ve entelektüelsiniz. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. Oldukça inançlısınız ve yüksek amaçlarınız var. Derin ruh dünyasına sahipsiniz. Görevinizin bilincindesiniz. Yetenekli, sadakatli, tutkulu ve şifacısınız. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Zaman zaman sakinlik, sessizlik, durgunluk, dinginlik ve yalnız kalmak isteyebilirsiniz. Açık havada bir deniz kenarında olmak sizi ruhen rahatlatır. Kaybolan özelliklerinizde sürekli bir arayış içine girebilir, şüphe ve güvensizlik duyabilir, özgüveninizi kaybedebilir, aşırı duygusal olabilir ve gerçekleşmesi zor hayaller kurabilirsiniz.
Objektif bir kişiliğe sahipsiniz. Olayları çarpıtmadan olduğu gibi yansıtma eğilimindesiniz. Yalan konuşmayı pek beceremezsiniz. Bu yönünüz sizi çevrenizdeki insanlara karşı güvenilir yapabilir. Arzu ve isteklerinizde bazen değişiklik yaşayabilirsiniz. Asaletli, özerk, alçak gönüllü ve vizyonlusunuz. Ruhsal enerji, sanatçı kişilik, düşünce ve tolerans özellikleriniz mevcut. Hayatın maddi anlamına önem veriyorsunuz. Her konuda daha iyi bir yaşam standardı arzularsınız. Merhametli, yardımsever, anlayışlı olma ve empati yapabilme özelliklerine sahipsiniz.